Evet arkadaşlar. Geçen gün fasulye on lirayı geçti diye dayımdan yarım çuval tavuk sarması çalacağım dediydim. Dayım hani alman mı sen gel al dedi. El arabasına güzel küreğiyle kattım. Şimdi sonucu görüyorsunuz. İyi bakın bir. Üç gün sonra sökeceği domatanın dibine döküyorum hemen.
Çekme beni.
Buna bakın. Beni çalacak sarmayı diye iyi boş ara döktürüyordu. Tavuk sarmasını. <laughs>
Gelin koyayım ben mi?
Sarmayı çalamadık ama dayımın çayını içiyoruz gene. Bir dahaki sefere inşallah. Seni yok yakalarım ben oyalarında.